Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, bugünden itibaren beş dakikalık kısa sohbetlere, sözlü, yani şifai sohbetlere başlayacağım inşallah Rabbimin izniyle. Şimdi bazı kardeş, şimdiye kadar hep kitaptan okudum sohbetleri. Bazı kardeşlerimiz sitem ettiler. Abi neden e, kitaptan okuyorsun diye. Bunun sebebini sizlere anlatayım. Musa Topbaş Üstadımız, Sami Efendi Üstadımızın bir sohbetine katılırlar. Bunu bir hatıralarında anlatırlar. Sami Efendi Üstadımız A dört kağıdından sohbet etmektedirler. Sohbet bittikten sonra Musa Topbaş Üstadımız Sami Efendimizin bıraktığı A dört kağıdına bakarlar. Tabi Sami Efendimiz kağıdı bırakıp dışarı çıkmıştır. A dört kağıdına bakarlar Musa Topbaş Üstadımız, kağıt bomboş. Yani bunu Sami Efendi Üstadımızın için yapmıştır. Yani kardeşler e, sohbetlerini kitaptan okusunlar diye yapmıştır. Böyle bir hatıra var. Rahmetli Denizli Vekili Hacı Ali Ege Efendi abimiz de yani ısrarla e, sohbetlerin kitaptan okumasını tavsiye ederlerdi. Yani şifaen sözlü sohbet etmek yasaktı. Bizler ta o zamandan bu yana böyle Sami Efendi Üstadımızdan hatıra olarak sohbetlerimizi hep kitaplardan okuduk. Yalnız şöyle bir durum da var. E, şifa yani sözlü sohbet yapmaya müsaade edilmiş kişilerin olması lazım. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz Denizli'de e, üç kişiye şifai sohbet yapma izni vermişti. Bundan ta otuz sene önce. Bunlardan birincisi Selami Hoca Efendi, daha önceki vazifeli bir rahmetli Ahmet Ünal Hoca Efendi vardı, edebiyat öğretmeni. Ona da şifai sohbet yapma. Bana da sen de şifai sohbet yapabilirsin diye bana da sohbet yapma, şifai sohbet yapma müsaadesi vermişti. Fakir zaten ta şeyden, Ankara'dan Rıza Çöllü hocamızdan itibaren onlardan duymuş olduğum sohbetleri bir deftere yazar, gece on ikiye kadar onları not eder, not ederdim. Bunları hep biriktirdim. Denizli'ye geldiğimiz zaman rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz, sen bu sohbetleri hanımına oku, o da senden duyduğu şeyleri, sohbetteki şeyleri hanım kardeşlerimize okusun diye bana tavsiye etmişlerdi. Fakir de öyle yapmıştım. Bundan ta otuz otuz beş sene önce falan, artık şimdi Zaman geçti. Bundan sonra inşallah böyle her gün iki, bir veya iki adet şifai sohbetleri sizlere arz edeceğim. İnşallah Rabbim muvaffak eylesin. Hayırlı mübarek olsun. Bu mübarek cuma gününde başlamış olacağım. İnşallah Rahman. Rabbimiz utandırmasın. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim.